Bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Pass alacağız. Ve yarın arkadaşlar videosu gelecek bunun. Birkaç tane kutu şimdi de açarız. Bakın arkadaşlar yüz yedi, tamamen bir hile yapmıyorum. Ve Brawl Pass'i aldım. Arkadaşlar Brawl Pass. Şöyle bir eşi alalım. Arkadaşlar eş. Eş aldık. Şöyle altı. Arkadaşlar Carl. Fena tutturduk. Evet arkadaşlar ve bir videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Durun arkadaşlar, bir eşi deneyelim. Eş. Eş. Şuna. Prenses Shelly aldık. Wow. İşi bir deneyelim arkadaşlar. Kısadan. Ulan eş lan eş. Bu eş. Arkadaşlar. Çok iyi. Gel lan. Arkadaşlar öldük. Bir şey olmaz. Şuraya gelelim. Carl. Tamam. Arkadaşlar eş. Bu kutuların hepsini açarız. Durun arkadaşlar. Bir saçlı daha. Colette. Arkadaşlar Colette. Arkadaşlar Colette. Arkadaşlar. Şöyle çekelim. Wow arkadaşlar. Ve arkadaşlar videonun da böyle sonuna gelelim. Yok ya. Daha eşi deneyeceğiz. Eş. Şurada.
Çok iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlar Ash çok iyi bir savaşçı. Mir gol attı arkadaşlar. Şöyle ta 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 ta. Arkadaşlar golü attık. Verdik arkadaşlar. Brawl Pass'imiz var. Brawl Pass. Brawl Pass. Arkadaşlar şöyle ta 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 ta. Arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar çok iyi fake attım. Yes. Eş. Çok iyi bir savaşçı. Ve şeyi deneyelim. Nasıl bir kostümmüş acaba? Shelly. Yes. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar Meg, arkadaşlar Meg, arkadaşlar Meg, arkadaşlar Meg. Oha! Arkadaşlar Meg. Arkadaşlar biz bu videoda döktürdük. Diyeyim. Şunları çekelim şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bir de şuradan da kim geliyor? Rico.
Arkadaşlar çekinmeyin sakın ha. Arkadaşlar ve buradan da videonun sonuna gelelim. Like etmeyi unutmayın. Bay bay.